Merhaba sevgili dostlar. Yeni bir programda Cemalettin Taşcı ile beraberiz. on beş Temmuz'un yıl dönümü, oradan başlayalım istiyoruz. Bir darbe kalkışması yaşanmıştı ve bastırıldı. Özellikle askeri birlikler içerisinde önce bir hesaplaşma yaşandı kendi aralarında. Sonra da milletin devreye girmesiyle birlikte bir darbe kalkışması önlenmiş oldu. Şimdi de onun anması, kutlaması yapılıyor bir bayram şeklinde. İstersen bir on beş Temmuz neydi'den başlayalım. Sonra altmış ihtilali sonrası gerçekleşen yirmi yedi Mayıs bayramı ile şimdi on beş Temmuz kutlamaları arasında nasıl bir ilinti var, varla devam ederiz.
Bence o devam ederiz dediğin yerden başlamamız gerekiyor benim fikrimce. Çünkü ben on beş Temmuz günün gecesi ne olduğu konusunda daha önce geçen sene de söylemiştim. Yani ne olduğunu bilmiyorum. Bir bilen var ise, onlar lütfederler ise belki on yıl, on beş yıl sonra öğreniriz on beş Temmuz gecesi ne olmuş olduğunu diye düşünüyorum. Sonuçta çok kara delikler var, bomboş yerler var hikayenin içinde.
Tabii ayrıntılar, detaylar henüz netleşmedi. Pek çok şey sanıyorum önümüzdeki dönemde, yıllarda ortaya çıkacaktır ayrıntılar. Hem de beklenmedik yeni şeylerin ortaya çıkacağı kanaatindeyim ben de. Ama sonuçta bir kalkışma oldu. Askerliklerin de işin içerisine karıştı ve bürokrasinin diğer kesimlerinin de onlara destek olduğu, işte bazı başka unsurlarla da işte yurt dışı bir takım ittifaklarında, bağlantılarında olduğu denilip sonra bunun bastırıldığını biliyoruz. Bir kere bastırılmış olması güzel bir şey sonuç itibariyle, sonucuna baktığımızda.
E tabii yani bir darbe olmuş, bir darbenin gerçekleşmiş olması Türkiye'nin şimdiki durumunun da durumundan da daha kötü bir durumda olmamıza yol açardı. O, o konuda hiç benim kendi hesabıma bir şüphem yok yani. Ama benim bakış açım şöyleydi. Yani Türkiye darbeler tarihini kapatmış gibi görünüyor idi. Bir darbe ihtimalini sıfır görüyor idim artık. Bunu yeni bir şey olarak değil yani iki bin sekiz iki bin dokuzdan itibaren artık Türkiye'de bir darbe ihtimalinin olmadığı kanaatindeydim. on beş Temmuz'da olan şey birçok bakımdan bakıldığında bir darbe karikatürü gibi görünüyor. Yani ben yurt dışı bağlantıları olarak gösterilen, on beş Temmuz'un yurt dışı bağlantıları olarak gösterilen unsurların da eğer sahiden başarılı olacak bir darbe hayal ediyor idilerse çok ahmak olmaları gerektiğini düşünüyorum. Yani o darbenin başarılı olma şansı, başarılı olsa bile başarılı olma şansı hiç yoktu yani.
Dolayısıyla başka bir şeyler var arka planda diye düşünüyorum. Bu oyunu tezgahlayanların ve karşılayanların hiçbirisinin bilgisinin hikayenin tamamını açıklamayacağını, aslında herkesin bilgisi bir araya getirilirse ancak on beş Temmuz gecesi gerçekte ne olduğunu anlama şansımız olduğunu düşünüyorum. Onun da bir vadesi olduğunu düşünüyorum. Yani hiç öğrenemeyebiliriz de tam olarak ama hani ele avuca gelir, kayda değer bir açıklama için bir zamana ihtiyacımız olduğunu düşünüyorum. Ama darbe sonrası, darbe teşebbüsü sonrasına bakacak olursak, yani işte sonuçta Erdoğan'ın Allah'ın lütfu tanımlamasının hakkını verdiğini söyleyebiliriz yani. Bu teşebbüsü etinden, sütünden, tüyünden, her şeyinden yararlanarak iç siyaseti dizayn etmek için bir araç olarak kullandı, kullanıyor da hala. Yani e, sembolik,
Bunun tabii en önemli değişkeni başkanlık sisteminin gelmiş olması, yani en temel şey anayasanın değişerek başkanlık sistemine geçilmiş olması. Geçilen başkanlık sistemi belki tam uygulanamadı ve yanlış oldu ama parlamenter sistem de doğru düzgün işlemiyordu o dönem. Onun değişmiş olması bizi, beni doğrusu memnun ediyor ama yerine getirilen şeyin tam bir demokratik olmaması, güçler dengesini tam olarak yansıtmaması, Cumhurbaşkanı'nın parti genel başkanı olması gibi şeyler, eksik ve hatalı olan şeyler. Muhtemelen bunlar önümüzdeki dönemin gündem konuları olacaktır, düzeltilmesi, yeniden yapılanması için.
sen evet çok önemsiyorsun bu kağıt üstünde <laughs> yazılı olan şeyleri.
<laughs> E biz ne de olsa aydınlanmacı <laughs> kanattan gelenler olarak kağıda önem veriyoruz.
<laughs> Benim açımdan on beş Temmuz sonrasının en tipik göstergesi hukukun kelimenin gerçek anlamıyla askıya alınmış olması. Keyfi yönetimin bir mazereti olarak on beş Temmuz kullanıldı ve işte oradan itibaren bütün itirazlar bir ihanet kapsamında etiketlenebilir oldu. Oraya kadar da bunun bu böyle bir heves var idi ama bu heves bir realite kazandı. Dolayısıyla on beş Temmuz'un Türkiye'ye on beş Temmuz kalkışmasına gösterilen reaksiyonu Türkiye'ye bakiyesinin bu olduğunu ve mühim tarafının da bu olduğunu düşünüyorum. İşin başkanlık tarafı kısmı
Şimdi darbe atlatıldıktan sonra Bahçeli'ye ziyaretimde, benim bir arkadaşıma ziyaret ettiğimizde uzun bir görüşme yapmıştık. Orada böyle zamanlarda gri alan yoktur. Ya evettir ya hayırdır, çizgi ikiye ayrılır demiş idi. Ama hani bu belli bir dönem için makul karşılanabilir. Bir aydır, üç aydır, en fazla diyelim ki bir yıldır. Ondan sonra normalleşmesi ve gri alanlarında olması gerekiyor diye. Henüz galiba o gri alanlara geçemedik.
Bahçeli mi böyle söylemişti?
Evet.
Yani birkaç ay sonra gri alanların oluşması gerekiyor mu?
Hayır, hayır.
Onu
Bu dönemlerde gri alan olmaz. Bu, bunu anlayışlı görmek lazım.
tamam, benim benim bir
Bundan sonra olur diye anlamında.
yani bu bir süre sonra gri alan oluru Bahçeli söylemiş miydi? Onu yoksa sen
Tabii, tabii bu dönem, bu dönemde olmaz ama ondan sonra olmaz.
o benim bildiğim Bahçeli'nin gri alanı hiç olmadı.
O, o bu dönemler hiç geçmiyor ve zaten bu dönemler hiç geçmesin istiyorlar. Esas mesele burada. Yani esas mesele zaten gri alan olmasın. Çünkü bu aydınlanma aklına mugayir bir şey. Yani gri alan aydınlanma aklına mugayir bir şey. Bir şey ya doğrudur ya yanlıştır, ya iyidir ya kötüdür, ya güzeldir ya çirkindir. Yani böyle sana göresi bana göresi olmaz. Sana göresi bana göresi bir izafiyet ve izafiyet zaten aydınlanmanın ruhunun yaralanmasında, onda bir gelik açılmasında en ciddi şeylerden bir tanesi. Hani burada şimdi tekrar aynı ukalalıklara döneyim madem. Sonuçta izafiyet kavramını biz Einstein'a atfederiz ama Einstein'ın izafiyet teorisi yine şöyle bir şey. Yani eğer elimizde imkan olsaydı, ışık hızıyla davranıyor olsaydık alemin tamamı hakkında izafi olmayan bir bilgiye sahip olacak idik gibi bir iması vardır. Aslında izafiyet benim açımdan evrim teorisinde vardır. Yani neyin iyi neyin kötü olduğu mesela karınca için başka, arı için başkadır. Havanın havanın neminin şöyle olması filanca türler için iyidir, falanca türler için kötüdür gibi.
Tabii yani.
Yani sonuçta izafiyet aslında gömülü olarak tabiatın ta göbeğinde vardır ve bu esas izafiyet doğurgan olan şey evrim teorisiyle anlaşılabilir diye düşünüyorum. Ama aydınlanma aklı bu işten hoşlanmıyor. Yani sonuçta izafi bir dünyayı içine sindirmekte zorlanıyor. Şimdi bunlara gelelim. Bence bugün bunları konuşalım.
<laughs> Evet.
<laughs> Ama yine on beş Temmuz'a bağlamak için şöyle başlayayım yani izin verirsen. Sonuçta on beş Temmuz akabinde bir on beş Temmuz bayramı seferberliği imal etmeye çalıştı devlet, müesses nizam. Bu senin hatırladığın, benim hatırladığım işte bizim gençliğimizdeki yirmi yedi Mayıs bayramlarını andıran bir şey. Zaten on beş Temmuz'da yirmi yedi Mayıs'ın neredeyse aynı simetriği. Yani bir, bir yerde başarılı olmuş bir darbe, bu tarafta başarısız olmuş bir darbe var. Ama işte bu başarılı olmuş darbe bir takım makbul vatandaşlar yaratma telaşındaydı ve o makbul vatandaşlar için bir bayram dizayn etmişti. Burada da yine bir makbul vatandaşlar, tam simetrik, yani yirmi yedi Mayıs'ın makbul vatandaşlarının tam karşıtları bu sefer. Makbul vatandaş olarak yukarıdan dizayn ediliyor ve onlar için bir bayram dizayn ediliyor. Ama bayram demeye, bir, bir güne bayram demekle yukarıdan bir otoritenin bayram demesiyle bayram olmuyor.
Evet.
Nasıl bayram oluyor?
Zaten bayram da denilmiyor şu anda on beş Temmuz'a da gibi kutlanıyor. Evet.
Nasıl işte bu bir bayram hüviyeti kazanıyor? Eğer toplum yaparsa bayram hüviyeti kazanıyor. Yukarıdan topluma bir şey empoze ettiğin, bir şey giydirdiğin zaman olmuyor da ama toplum kendisi, kendisi olarak buna eklemlenebildiği sürece sonuçta Türkiye'de Kurban Bayramı kutlanıyordu ve işte gayrimüslimlerin yaşadığı döneme dair, dönemlere dair hikayeler de anlatılıyor ki gayrimüslim vatandaşlar da bu Kurban Bayramı'na katılıyorlardı. Müslüman vatandaşlar da Paskalya çöreği dağıtıyorlardı gibi.
Ve katılıyor.
Yani sonuçta şimdi bunlar toplumun toplum tarafından yapıldıkları zaman bir fayda sağlarlar, bir, bir işe yararlar, bir Bir mana taşırlar yani. Ama böyle yukarıdan şu şartlara uyanlar şöyle kutlayacaklar dedik dediğiniz zaman işte bu böyle o zorlamayı sürdürebildiğiniz sürece, onu finanse edebildiğiniz sürece hayatta kalır ama onu finanse edebilecek kaynaklarınız giderek daralır ve sonra da söner gider yani. on beş Temmuz'dan murad edilen faydanın sembolik olarak en güzel göründüğü yer bence burası. Yani Allah'ın bir lütfu olarak görenler bunu kendi kafalarında yirmi yedi Mayısçılardan öğrendiklerini bu sefer kendi anlayışlarına göre tatbik etmeye kalktılar. Metot aynı, içerik farklı. Benim açımdan alem metotlardan ibarettir. Yani sonuçta cinayet işliyor iseniz katilsiniz. Kimi öldürdüğünüz teferruattır. Katilsinizdir. Yani sonuçta metot, eğer adam öldürmek metodunu tatbik ediyor iseniz niyetinizin şu olduğu, bu olduğu benim açımdan tali bir meseledir. Tarihi yapan metotlardır yani. Niyetler değil. Burada niyet üzerinden, niyetteki farklılık üzerinden bize farklı olunduğu iddia edilip duruluyor ama aslında metot aydınlanma metodu. Aydınlanmacıların metodu. Dünya kavrayışları aydınlanmacıların dünya kavrayışı. Şimdi sen bana Timur Kuran'ın Yollar Ayrılırken kitabını tavsiye etmiştin. Ben o kitap yayınlandığı tarihte, Türkçe'ye çevrilip yayınlandığı tarihte kitaptan haberdar olmuştum ama artık bezmiştim bu İslam dünyasıyla Batı dünyası arasındaki farkın tahlillerinden yorulmuştum. Bıkkınlık gelmişti ve kitabın başlığını görünce vazgeçmiştim yani. Ama sen tavsiye edince ha bu Celal bana bunu tavsiye ettiğine göre bir sebebi var deyip alıp okudum. Timur Kuran'ın yaptığı şey benim aydınlanmacılık deyip durduğum şeyin tam zıttında bir metodu var yani. Zaten kendisi de durmaksızın karmaşıklaşmaktan, karmaşıklıktan vesaire söz ediyor. Şimdi demin sözünü ettiğim evrim terimleriyle konuşacak olursak aslında Timur Kuran diyor ki bin yılı civarında, binli yıllar civarında Avrupa'nın, Batı Avrupa'nın kurumlarının karmaşıklık seviyesi ile Orta Doğu'nun kurumlarının karmaşıklık seviyesi üç aşağı beş yukarı denkti. Hepsi aynı karmaşıklık seviyesine sahipler ve hepsi basittiler bugünden bakıldığında. Ama mesela Orta Doğu'nun kurumlarının karmaşıklık seviyesi Uzak Doğu'nunkilerden daha yüksekti. Dolayısıyla Orta Doğulu tüccarlar Uzak Doğu'ya gittikleri zaman o metotlarının karmaşıklığı, o kurumlarının karmaşıklığı üzerinden başarılı oldular ve bu başarı üzerinden de İslam'ı yaydılar. Bir cihatla, bir fetihle değil, bir daha başarılı bir modellere, modele sahip oldukları için orada İslam yayıldı diyor.
Evet.
Ama diyor işte o binli yıllar civarında bir şeyler başladı ve Avrupa kurumları giderek daha karmaşıklaştı. Yavaş yavaş, yavaş yavaş ve bu birikti uzun süre boyunca. Sonunda da Avrupa ile Orta Doğu arasında muazzam bir fark ortaya çıktı. Şimdi beni şaşırtıyor olan, belki o haklıdır.
Tüzel kişilik olarak şirketlerin ortaya çıkmasını çok önemsiyor orada. Bunların yönetim biçimi ve katılımını, Orta Doğu'da bunun çok geç olduğunu ifade ediyor.
Evet.
Evet.
İşte bu karmaşıklaşma örneği olarak veriyor. Oraya geleceğim yani. Orada benim açımdan dikkat çekici olan, metodolojik olarak dikkat çekici olan şey şu. Ben bunu karmaşıklığı bir kavramlaştırma olarak kullanan başka tarihçilerde de gördüm. Israrlı bir biçimde neden Orta Doğu'da evrim gerçekleşmedi diye bunu eşeliyor. Çok titiz bir biçimde bunu eşeliyor. Halbuki ben evrimi öğrenmiş, önce evrimi öğrenmiş, sonra tarih üzerinde amatörce kafa yoruyor olan bir insan olarak benim aklıma gelmez bu soru. Çünkü benim açımdan evrimin gerçekleşmesi sürpriz. Evrimin niçin olmadığını sormam, niçin olduğunu sorarım. Olduğu yerde niçin olduğunu sorarım yani. Dolayısıyla ben soruyu normalde zaten hiçbir yerde olması beklenmez iken bu kurumların Batı Avrupa'da evrimleşmesi neden olduğu diye sorarım. Benim açımdan beklenmedik şey budur yani. Ama Timur Kuran ısrarla Orta Doğu'da niye bu evrimleşmedi diye soruyor. Ve haklı da olabilir. Yani belki de meseleleri böyle deşmek de gerekiyor olabilir. Onu bilemem. Ama hani beni yadırgatan şey buydu. Şimdi burada işaret ettiğimiz, işaret etmemiz gereken içerik olarak baktığımız zaman evet yani sonuçta Batı Avrupa'da bir şeyler bir şey var ve beklenmedik. Daha önce insanlık tarihinde benzeri olmayan bir hızla bir evrimleşme var. Evrimleşme derken kastettiğimiz senin demin işaret ettiğin kurumlar giderek karmaşıklaşıyorlar. Bir yandan tüzel kişilik kazanıyorlar, bir yandan daha çok unsur bir araya geliyor, bir yandan bu unsurların arasındaki ilişkiler daha çok çeşitleniyor, bilgi işlem yükü artıyor ve bu artan bilgi işlem yükü daha çok özne tarafından paylaşılıyor. Kurumlar daha...
Tek yerden çoklu yere gidiyor yani ilişki bir, bir tek bir lokal yerde değil, üç beş yerde birden ve onlar arasında bir trafikle yönetilir hale geliyor.
Evet. Evet, işte korporasyonlar tüzel kişilik kazanıyorlar, daha çok ortakları oluyor ve daha esnekler. Bugün şununla iştigal ediyor iken yarın şartlar değiştiğinde, atıyorum işte deniz aşırı ticaret amacıyla kurulmuş bir korporasyon yarın şartlar değiştiğinde Afrika'dan köle ticaretiyle, Timur Kuran böyle örnekler vermiyor da hani bunları <laughs> ben veriyorum. Köle ticaretiyle de iştigal etmeye başlıyor. Esnekleşiyor. Şimdi buna karşılık Orta Doğu'da daha önce işe yaramış olan vakıflar bu esnekliğe sahip değiller. Bu kadar çok unsuru bir araya getirmiyorlar. Hangi amaçla kurulmuşlarsa o amaca hizmet etmeleri gerekiyor ve de ya bu vakfa ben de ortak olayım deme şansın yok. O vakfın senetleri el değiştiremiyor. Dolayısıyla işte miras hukukundan vesaireden kaynaklanan bir takım sıkıntılar var. Ve Timur Kuran dürüstçe diyor ki yani sonuçta Orta Doğu'daki kurallar Orta Doğu'da bu duruma yol açan kurallar hem kadın haklarına daha hassas idiler. Çünkü çünkü kız çocuklarının da miras hakkı var idi.
Onu özellikle belirtiyor, doğru.
Evli kadınların da miras hakkı var idi. Hem de daha demokratikti. Çünkü sonuçta bütün çocukların miras hakkı vardı. Halbuki Batı'da bu iş hem kadınların aleyhine hem de en büyük oğlan çocuğun dışındakilerin aleyhineydi. Dolayısıyla şartlar yani bugünkü değer yargılarımıza baktığımız zaman Orta Doğu'daki hal daha haklı, daha doğru, daha adil bir şey. Ve bu da, daha doğru, daha adil olması yüzünden de evrimleşme gerçekleşmiyor. Teknik olarak baktığımız zaman. Şimdi aydınlanma aklına bu çeşitli sebeplerle mugayir. Eğer bir şey daha adil, daha iyi, daha hoş ise ondan daha da hoş olan çıkar aydınlanma aklına göre. Bir şeyin özü vardır yani. Özü doğruysa onlar hep doğruluk çıkar. Özü kötüyse onlar hep kötülük çıkar. Ama işte burada görüyoruz ki olay öyle olmuyor. Özü yanlış olan bir şeyden birçok iyilik, birçok iyilik neşet ediyor yani.
İyi bir şey. Çünkü
Ve özü doğru olan bir şeyden de birçok kötülük neşet ediyor. Sonuçta böyle böyle baktığımız zaman aydınlanma aklının bütün temel varsayımlarının geçersiz olduğunu görüyoruz. Ama bu aydınlanma aklı, bu geçersiz ve yanlış varsayımlarıyla da dünyada bir iş yaptı. Aydınlanma aklına göre bu kadar geçersiz ve yanlış fikirle bu kadar işin yapılmaması gerekirdi ama bu aydınlanma aklı böyle diyor. Aslında olur yani. Biz dünyanın alemin merkezi olduğunu zannederken de sırf o zan yüzünden yığınla bilgi biriktirdik. Yanlış bir zandı ama birçok bilgi birikti yani. Sonuçta dünya böyle karmaşık bir yer. Bu karmaşıklıkta Timur Kuran'ın anlattığı hikayeden neyi görüyoruz? Benim açımdan çok şey görüyoruz da iki şeyi vurgulamak gerekiyor. Birincisi şu. Sonuçta Avrupa çok parçalı. Zaten buna çok işaret eden başka son dönemde başka yazarlar da oldu. Yani Diamond bunların bir tanesi, Troll bunların bir tanesi benim bildiğim yani. Avrupa çok parçalı. Çok parçalı olduğu için atıyorum en gösterişli örneklerden bir tanesi olduğu için, yoksa onun gibi on binlercesi var yani. Descartes Fransa'da barınamadığında gidip Hollanda'da yaşıyor. Eğer bu kadar parçalı olmasa, yani Descartes Osmanlı'nın Halep'inde yaşıyor olsaydı bir yere gidemeyecekti. Yani nerede olursa o Osmanlı sınırları,
Kahire'de yaşayamazdı, Bağdat'ta yaşayamazdı, İstanbul'da yaşayamazdı, Bosna'da yaşayamazdı.
evet, nereye giderse gitsin, nereye giderse gitsin Halep'te maruz kaldığı şeye maruz kalacak. Ama şimdi Amsterdam'a gittiğinde Paris'te maruz kaldığına maruz kalmıyor yani. Dolayısıyla bir takım kıymetler var ise bu kıymetler kaybolmuyorlar. Bir yerlerde başka başka hayat alanları bulabiliyorlar. Bizim aydınlanmacılarımız aydınlanma deyince Fransız aydınlanmasını alıyorlar ve işte Fransız kavramlaştırmasını aydınlanma olarak alıyorlar. Halbuki aydınlanma dediğim şey benim E, pardon, Avrupa dedikleri zaman Fransa'yı alıyorlar. İşte o Fransız aydınlanmasının Avrupa fikirleri o. Halbuki Avrupa işte tam da daha önce başka misaller verdim yani. Almanca konuşanlar kuantum fiziğini, Anglo-Saksonlar evrim teorisini yaptılar. Ve neredeyse aralarında geçirgenlik yoktur. Bu farklılıkların mümkün olması sayesinde oldu Avrupa'da olanlar. Yani Hollandalı tüccarlar kendi problemlerini aşmak için, kendi kalıcılık problemlerini aşmak için şöyle bir formül ürettiler. Britanyalılar böyle bir formül ürettiler. Sonra bunların aralarındaki farklar yüzünden bir takım döllenmeler oldu. Bir başkası başka yerde bunların melezi bir şey üretti vesaire. Böyle adım adım küçük adımlar halinde bunlar birikti ve üç yüz yıl sonra Osmanlılar baktıkları zaman gördüler ki <laughs> yani üç yüz yıl önce tepeden baktıkları Avrupalılarla herhangi bir alanda aşık atabilir durumda değiller. Bu sayede oldu. Avrupa'nın bu parçalılığı bir merkezden her şeye vaziyet edilemiyor olması sayesinde oldu olan. Ve biz ne, ne, ne yaptık? Orada gördüğümüzü, oradaki başarıyı sağladığını düşündüğümüz kurumları buraya ithal edip burada benzeri bir başarıyı sağlamaya çalıştık. Halbuki mesele kurumlar değildi. Benim Timur Kuran'la aramdaki temel çelişki burada. Mesele kurumlar değildi. Mesele o insanların, her bir insanın, herhangi bir İtalyan tüccarın ya bir dakika bak bu kuralları benim şu ihtiyacıma göre esnetebiliriz duygusuna sahip olması, merkezi otoriteye karşı diğer tüccarlarla bir araya gelip baş kaldırabilmesi, biz şöyle bir düzenleme istiyoruz diyebilmesi, bunları alabilmesi, herkesin kendi olarak, kendisi olarak bu sisteme katılabilmesiydi. Gücü buradan kaynaklanıyordu Avrupa. Ama biz ne yaptık? Avrupalılar da ne yaptılar? Timur Kuran da ne yapıyor? Bunun sonucunda ortaya çıkmış olan kurumlara önem veriyoruz. O yüzden diyorum şimdi ben on beş Temmuz'a baktığım zaman, on beş Temmuz sonrasına baktığım zaman yeni anayasa, yeni rejim vesaire falan bunlar göstermelik şeyler. Arka planda temel mesele şuradan kaynaklanıyor. Biz yeni anayasa yapabiliriz. Yapmalıydık zaten. Yeni bir devlet nizamı, idari mekanizmaya ihtiyacımız vardı. Yapmalıydık zaten. Mesele şu, buna biz katılabildik mi? Ben katılamadım. Benim katılmamam gerekiyordu. Ben hainim. Ama yani benim babam da katılamadı. A K P il teşkilatları da katılamadı.
Bir iç tartışma yaşamadı o dönemde. Gri alan yoktu yani.
Hiçbir şey tartışmadık. Evet, hiçbir şey tartışmadık. Çünkü evet gri alan yok ve hiçbir zaman olmayacak. Bundan önce de yoktu gri alan. Mustafa Kemal kendi devrimini yaptığı zaman da gri alan yoktu. İnönü onun yerine aldığı zaman da gri alan yoktu. Menderes İnönü'yü devirdiği zaman da gri alan yoktu. Türkiye hiçbir zaman gri alanı olmayan, olmaması gerektiği, gri alan olduğu zaman bekamızın tehlikeye girdiği tuhaf bir ülke yani. Türkiye'de durmaksızın hain üretiliyor. Ve bu yeni bir şey değil. Bu aydınlanma aklının ürünüdür benim kavrayışıma göre.
Ve bu kadar.
Peki AK Parti ve İslamcılar, dindarlar siyaset yaparken bu bugüne kadar işte cumhuriyetçiliğe ve aydınlanmaya, bu aydınlanma aklına hep itiraz etmişler ve karşı bir tez olarak bir medeniyeti, İslam medeniyetini baz almışlar idi. Ne ara bu AK Parti aydınlanmacı oldu? Yani reddettiği, karşısında yer aldığı gücün benzeri haline dönüştü metot olarak.
Yok. Şimdi ben bunların başından itibaren aydınlanmacı görüyorum. Yani ben er, Erbakan kadar aydınlanmacı Türkiye'de siyasetçi görmedim. En aydınlanmacı benim gördüğüm siyasetçi Erbakan'dı ve Türkiye'nin Osmanlı tarihi de dahil gelmiş geçmiş en aydınlanmacı adamı Fethullah Gülen'dir yani benim kavramlaştırmalarıma göre. Yani bunların ikisi de tepeden sadece kendilerinin hükmettiği birer mekanizma kurarak İslam'ın kaderini, Türkiye'nin kaderini değiştirme iddiasında olan adamlar. Ve bu aydınlanma aklı yani. Temel fark şurada. Müslümanlıkla İslamcılık arasındaki farkta. Türkiye'nin kahir ekseriyeti özellikle işte Cumhuriyet gayrimüslimleri tasfiye ettiği zaman kahir ekseriyeti Müslümandı. Ama herkesin Müslümanlığı kendineydi. Herkes İslam'ı kendisine göre anlama, yorumlama, kafayı çekip ondan sonra Allah beni affeder diye dua etme filan hürriyetine sahip. Şimdi İslamcılar bu işin böyle olmayacağını, herkesin öyle kafasına göre bir Müslümanlık yaşayamayacağını, Müslümanlığın bir yerde doğru dürüst özüne uygun tarif edilmesi gerektiğini söyleyerek sahne aldılar. Ve o andan itibaren Türkiye'de ipler iyice koptu. Müslümanlık aydınlanma aklına karşı yığınların, kitlelerin sığınağıydı.
Evet.
İslam'ı bu halden çıkardığın zaman şimdi kimsenin sığınacağı hiçbir yer kalmadı. Dolayısıyla hikaye aslında kendisine Müslüman diyen, Müslümanlık kendisine sorulsun isteyen aydınlanmacıların Türkiye'de sistemi parsellemeleriyle içinden çıkılmaz hale geldi. O yüzden ben Türkiye'nin bir istikbali olması ihtimalini çok düşük görüyorum. Türkiye hakkında çok kötümserim. Ama ana hatları itibariyle tekrar aynı soruyu sorup aynı cevabı verelim. Avrupa, Timur Kuran'ın anlattığı hikayede çok e, serahatle görüldüğü gibi insanlar kendileri olarak başıboş, başıboş ve bozuk bir biçimde hunharca kendi menfaatlerini çoğaltmaya çalışarak ve işte bunu çocuklarına aktarmaya çalışarak filan bir şeyler yapmaya çalışırlarken olağanüstü, insanlık tarihinde benzeri görülmemiş bir evrim geçirdi.
Gerçekten.
Türkiye'de bunu gerçekleştirmenin, Avrupa'yı yakalamanın neyse bu, bunun yolu, bir tane yolu var. Sonuçta o şekilde evrimleşmen gerekiyor. Ve hep sevdiğim misali vereyim. Arılar evrimleşerek karınca veya karıncalar evrimleşerek arı olmazlar.
Zaten Timur Kuran da buna işaret ediyor. Yani şunu demiyor, ısrarlı olarak tekrar tekrar söylemek zorunda hissediyor kendisini. Niye Orta Doğu kurumları Avrupa kurumlarına benzedi, benzemedi demiyor. Niye Orta Doğu kurumları kendi içinden bir evrim gerçekleştirmedi diye soruyor. Ve ben evrim teorisine yola çıkarak buna çok net bir cevap verebilirim. Evrim teorisi türlerin birbirine karşı rekabeti olarak algılandı Anglo-Saksonlar tarafından. Ağırlıklı olarak Darwin de zaten böyle formüle etmişti ve ağırlıklı olarak böyle algılandı. Ta ki bin dokuz yüz kırklar ellilerde, hatta daha ellilerde galiba Rusya'dan Amerika'ya kaçana kadar. Şimdi Rusların evrim teorisinde olay şöyleydi. Evrim teorisinde evet türler birbirleriyle rekabet halindeler ama bazı türlerin bazı özel durumlarda asıl rakibi doğa. Cansız doğa yani. Yani sadece canlı doğanın tayin edici olduğu bir şey değil. Cansız doğanın kendisi de tayin edici. Çünkü o geniş bozkırların olduğu bir ülkede yaşıyor Dobzhansky. O coğrafyada evet cansız doğa evrimin olup olmayacağını, nasıl olacağını tayin eden faktörlerden bir tanesi. Ve teknik olarak bakınca bozkır tek düze bir cansız doğa. Uzun kilometreler boyunca gidiyorsun ve hep aynı iklim, hep aynı maddi şartlar var. Halbuki işte Tuna boyunda yol aldığın zaman ya da işte Türkiye'nin batısında Denizli'den, sen şimdi Denizli'desin, Denizli'den yola çıkıp Çandarlı'ya giderken neredeyse her altmış kilometrede bir iklim değişiyor.
Değil.
Maddi yani yeryüzü şartları değişiyor vesaire.
Fiziki yapı değişiyor.
Şimdi dolayısıyla buralarda bir şeyler oluyor. Öteki tarafta olmuyor yani. İslam aleminin, Orta Doğu'nun temel kadersizliği o Osmanlı barışı dediğimiz şeyin çok uzun süre bir boyunca çok geniş coğrafyaları tek düze tutmasıydı. Yani neydi? Merkezi otoritenin çok belirleyici olarak bütün buralarda tayin edici olmasıydı. Merkezi otoritenin olduğu her yerde evrim yavaş olur. Sosyal evrim yavaş olur. Olmadığı yerlerde bunu daha önce konuştuk. Yani işte Türkiye'nin tarihinde sosyal evrimin, düşünsel evrimin en hızlı olduğu dönem on üçüncü yüzyıl. Mevlana, Yunus Emre, Mevlana, Yunus Emre, Hacı Bektaş aynı dönemde ortaya çıkıyor.
Beylikler dönemi.
Bir daha da o çapta adam çıkaramıyorsun. Neden? Çünkü ondan sonra merkezi otorite var. Uzattık galiba.
Evet, biraz toparlayalım, bitirelim istersen. E, vakti haylice açtık. Bizim standarda göre vaktimizi açtık yani.
Yani sonuçta on beş Temmuz'u lütuf bilip böyle tek düzelik icat edenler buradan bir hayır çıkarmayacaklar. Ha, kendi ölçülü, kendi iktidarlarını korumak anlamında bir başarı var mı ortada? Var. Ama bundan kimsenin bir faydası olmayacak. Sonuçta e, Türkiye'nin makbul vatandaşları Jale Hanımlar idi. Şimdi işte Makbule Hanımlar Ama sonuçta makbul vatandaşların var olduğu, diğerlerinin hain olarak etiketlendiği şartlar değişmedi. Ve buradan da bir, bir cacık olmaz. Olmaz yani. İste, isteyen istediğini söylesin. Olmaz. Devlet Bahçeli'nin kafasıyla buradan bir şey olmaz yani.
E, gri alanlar hayat değiştirir, dönüştürür yani. Şimdilik evet gri alan yok. Ya evet diyeceğimiz ya da hayır diyeceğimiz iki kesim var ama hayat öyle ilerlemiyor. Sonuçta bir şekilde yeniden kendisini var edip dayatıyor. Çoklu yapıya, karmaşık yapıya doğru eninde sonunda bir şekilde varılıyor. Diyelim, burada bitirelim.
Yani peki.
<laughs> Devam edelim yoksa uzayacak. Peki sevgili dostlar, burada bitiriyoruz. Önümüzdeki programlarda yeniden birlikte olacağız.